Merhabalar dostlar, 29 Temmuz 2024 14.35'te Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Miatek Teknoloji AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Bakın Miatek'te arkadaşlar son cuma günü herhalde tekrar bir haber gelmişti. Haberler sanki biraz sıklaşmaya başladı gibi gözüküyor, onu söyleyeyim. Ki gün içerisinde arkadaşlar yaklaşık olarak hemen bakmaya çalışıyorum. 65 lira 85 kuruşu gördü ama gün sonunda 62 lirayı gördü. Yani hisse neredeyse arkadaşlar tavana gidecek demeyelim ama bayağı bir yükseldi arkadaşlar, onu söyleyelim. Şimdi 65-85 kuruştan dönen bir hissede peki nasıl bir haber olduğunu söyleyeyim. MIA Katar ICC IIC arkadaşlar holding işbirliği olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne diyor? Şirketimiz ile merkezi Katar'da bulunan uluslararası bir holding şirketi olan IIS Holding arasında 29 Temmuz 2024, yani bugün arkadaşlar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar başta olmak üzere Körfez ülkelerine kamu ve özel sektör projelerine işbirliği yapmak, MIA Teknoloji Anonim Şirketi'nin ürettiği teknolojiyi bu ülkelerde pazarlamak, tanıtmak ve iş geliştirmek faaliyetlerinde bulunmak üzere bir işbirliği ve gizlilik sözleşmesi imzalanmıştır. IIS Holding arkadaşlar küresel çapta finansa, özellikle finans, bankacılık, sağlık, bilişim anlatmış anlatmış arkadaşlar. E-dönüşüm, entegre, enerji falan hepsini ne bulsa yazmışlar. Esas burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta şu. Yapılan anlaşma ile sayılan sektörler ilk aşamada Körfez ülkelerine yaklaşık 7 milyar dolarlık bir iş hacmine hitap edilecektir diyor. Bakın arkadaşlar, 7 milyar dolarlık bir iş hacminden bahsediyor. Artık hayırlısı tabii, süreçten bahsetmemiş. Yani burada 1 yıl, 10 yıl, 5 yıl, 100 yıl diye bahsetmemiş ama 7 milyar dolarlık bir iş hacminden bahsediyor. Tabii ki Körfez pazarına daha etkin olunması ve nitelikli iş geliştirme faaliyetlerinin büyüyerek sürdürülmesi planlanmaktadır diyor. Şirket için olumlu ki zaten bugün endeks %1'in üzerine eksi değerdeyken hisse %1.47 artıda olmuş. Hayırlısı bakalım. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız memnun olurum. Nokta dahi yorum yaparsanız çok çok memnun olurum. İyi akşamlar.